Hacklenmiş oyuna girdik ve çok korkuyoruz. Değil mi?
Burada bir şey var.
Ne vardı?
Simsiyah bir şey vardı.
Simsiyah ne vardı?
Bak.
Burada video, video, video çekiyor.
Video çek. Video, video, video.
Video çekiyor.
Vallahi hacklenmiş oyuna girdik az önce arkadaşımla korkmaca. Çok korkuyorum hadi. İlk başta çok kolay gelebilir ama.
Ayı göstersen ayı. Bak. Bana direkt Aya bak.
Bakın.
Gel. Bir şey var. Bu ne bu ne?
Vallahi hacklenmiş. Kolaydan zora diye oyuna girdik. Oyun içine etti. Videolardaki yanlış biliyorduk. Bu ne ya?
Hızlı gel hızlı. Hızlı gel, ben burada tek kaldım.
Ne yapayım?
Koş koş. Ben seni bekliyorum da bu ne?
Ne ne?
Aşırıya geldik ha. Korkmaya başladım. Altıma işeyeceğim.
İşeme.
Şarjını şarj et, şarjın az.
Ya ne yapayım?
Şarj aletin yok mu? He?
Ne yapayım? Ne varsa gel. Biz nerede?
Burada.
Nerede? Alır mısın?
Ben çıkartayım.
Çıkar.
Çıkarttım. Hadi hızlı tak tak.
Ben ilk defa.
Hadi tak değiş şuna değiş şuna. Hadi hızlı.
Ne oluyor?
Hadi. Gel.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Neden altına şişecek bu?
Aç çek
Bir dakika. Allah seni en iyisi. Çok sıkılıyor. Sen de bir şeyler yap işte ekranda.
Ya ne yapayım? Oyun hacklenmiş.
Oyun eklenmiş işte. Ne bileyim. Belki eklenmiş.
Sana mı geliyor?
Sesi duyuyor. Ya bu arada ten rengimiz ten rengi değil.
Ne oldu lan? Oyun bir garipleşti ha.
Ya ben korkmaya başladım.
Burada yazarlar turuncu olmuş.
Yani rüzgarda bir şey diyeceğim. Burada rüzgar kızarsa yani başka birini neden videoya aldın derse vallahi eklenmiş oyunu buldum illa çekeceğim değil mi?
Neredesin?
Her şey karanlık olması karanlık olmasıyla başladı. Sonra bir anda blokların rengi falan değişti, böyle ten rengi gitti.
Arkamda bir şey vardı. Benim ekranımı gösterse çok iyi olacak da işte olmuyor.
O o Sen korkuttun beni. Ah! Ne oldu?
Düştüm.
Hacklenmiş oyun. İlk başta oha! İnanmamıştım ama. <laughs>
Keşke ben de çekmeye başlasaydım ya.
Silah var! Silah var! Silah var!
Ben çekmedim ki.
Neyse YouTube'da aa gidişlerimiz. Bu ne ya?
Hayır, yine düştüm. Beni bekle. Orası nereye?
Arkadaşlar ne oluyor burada? Bir şey diyeceğim. Hayatımda gördüğüm en korkunç obi bu.
Arkadaşlar ben şimdi açtım. Deniz'le hacklenmiş bir oyuna girdik yanlışlıkla da. Yani
E yanlışlıkla hacklenmiş oyun buldu.
benim benim yerimden görün diye. Yani o video sayılmayabilir. Zaten Deniz şeyini alır. Değil mi Deniz?
Zaten YouTube'a atacağım illa.
Bak sen birleştirirsin. Tamam mı?
Ya bu oyun çok korkunç. O oha.
Sesim geliyor mu?
Niye? Geliyor.
Tamam.
Bir şey diyeceğim ben. Oha! Ne oldu?
Ne oldu? Aha sana geliyor. Kırmızı şey sana da geliyor olabilir. Kırmızı şey.
Arkadaşlar bay bay, ben çok korktum.
Aa düştüm. Bura nere lan?
Bilmiyorum ama ya. O, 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 aşırı zorlu.
Beni bekle. Beni bekle. Aa düştün mü sen?
Yiğit. Dört tane büyük kolamız var.
Ben seni bekliyorum.
Büyük adam mı var?
Büyük kola kola.
Kola kola.
Kola.
Benim mikrofon çalışıyor mu ki? Anlamadım ki.
Allah'ım ben kapatıyorum videoyu.
Kapama kapama bir şey olmaz.
Kerve'deyiz. Ne yapacağım? Hiçbir şey bilmiyorum.
Gir işte bir yerlere git.
Ne olacak?
Yolları takip et sadece.
Gidiyorum. İzleyenler bu arada korkmuş olacak. Adını da videodan çıkıp göstereceğiz.
Ay bak ana.
İsteyenler oynasın.
Bana geldi. Bana geldi. Bana geldi. Göremiyorum. Nerede? Bak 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 görün bak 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 bak. Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Ben şu an çok korkuyorum.
Kulağım. Bura nere? Sen checkpointleri almadın sanırım. Checkpointleri al da. Oha. Ben korkmaya başladım. Çıkak yok ya, çıkmayak.
Ben şimdi çıkacağım. Oyunun adını göstereceğim.
Arkadaşlar ben
Oyunun adı bu.
Bakın bir obi. Görüntüsüne de bakın. Çok korkunç. İlk başta şey olmamış olabilir ama azıcık ilerleyin. Sonra ilk başta kararacak. Blokların rengi değişecek. Sonra öyle olmaya başlayacak. Çok korkunç.
Şu anda ben hala videodayım ha.
Evet.
Senin şeyinden devamını gösteriyorum. Kafam mafam oynuyor ha.
E, oynuyor valla oynuyor. Çok korktum.
Burası sanki bir yere benziyor.
Kameradayım. Kam kam
Burada sanki bir masa var.
Evet.
Dolaplar.
Ice.
Çöp.
A Ice. Ice evet. Arkadaşlar yorumlara yazsın. O oyunun şeyleri Ice'a benziyor mu? Bu arada kameradayız.
Biliyorum. Nasıl Allah seni belanı vermesin. Beni gösterdin mi?
Evet.
Beni de gösterdi.
Gerçekten mi ya?
Hadi bay bay arkadaşlar çok.
Kapama, dur benim videomdan devam edelim. Sen benden izle. Bir şey değil mi? Ben, benim şu anda hesabım eklenirse hadi sil direkt beni arkadaşlıktan, tamam mı?
Neden?
Seni de eklerler.
Tamam. Arkadaşlar bay bay. Safa'nın şeyi hacklenirse onu da video yapacağım direkt. Ee, çok korkunç oldu.
Ana geldi yine, geldi geldi geldi.
Bay bay.
Bir şey var ha.
Ne var lan?
Baksana. Bak bak bak.
O ne lan?
Göstersene.
Adam arkada adam var.
Tamam beni gösterme.
Bir dakika o buna benziyor.
Kendini göster. Kendini göster.
Bay.